Şimdi Mars keşifleri deyince aklınıza ilk ne geliyor? Muhtemelen o yüzeyde gezip duran, hani o meraklı, çalışkan robotlar, değil mi? Aynen öyle. Ama işte o gezginlerin her birinin başarısının arkasında yörüngede sessiz sedasız görev yapan ve genelde pek de hatırlanmayan bir kahraman yatıyor. İşte bugün o adsız kahramanın hikayesine dalıyoruz. Yani düşünün, Spirit, Opportunity, Perseverance. Bu isimler resmen hafızalarımıza kazındı. Kızıl gezegenin sırlarını bir bir açığa çıkaran o cesur kaşifler onlar. Gönderdikleri her bir fotoğraf, her ufacık veri parçası yani anında manşet oluyordu dünya çapında. Ama işin aslı şu ki bu yüzey görevlerinin neredeyse hiçbiri onlardan yıllar önce yola çıkan ve adeta bir dedektif gibi çalışıp gezginlere tam olarak şuraya bakın diyen biri olmasaydı mümkün olmazdı. Kimden mi bahsediyoruz? Mars Global Surveyor'dan. Hadi o zaman başlayalım hikayesine. Her şey NASA'nın kızıl gezegene tam yirmi yıl süren bir sessizliği bozma kararıyla başlıyor aslında. Yani bu sadece yeni bir uzay aracı göndermek değildi, çok daha fazlasıydı. Adeta görkemli bir geri dönüştü. Ve işte o an geldi. Takvimler yedi Kasım bin dokuz yüz doksan altıyı gösteriyordu. Mars Global Surveyor, gezegenimizin çekiminden sıyrılıp Mars'a doğru aylarca sürecek o uzun yolculuğuna çıktı. Bu an gerçekten de Mars keşiflerinde yepyeni bir dönemin başlangıcıydı. Şimdi bakın, bu görevin zamanlaması gerçekten çok kritik. Bunu anlamak için bir adım geri gidelim. NASA, yetmişlerdeki o meşhur Viking görevlerinden sonra tam yirmi yıl boyunca Mars'a tek bir tane bile başarılı görev gönderememişti. Düşünebiliyor musunuz? yirmi yıl. İşte bu fırlatma o derin sessizliği bozan şey oldu. Mars araştırmalarında yepyeni bir sayfa açıldı. Peki Mars Global Surveyor ya da kısaca M G S diyelim, yörüngeye yerleşince ne yaptı? Asıl işine koyuldu tabii ki. Görevi de aslında gayet basitti. Tıpkı bir dedektif gibi gezegeni tepeden inceleyecek ve gelecekteki görevler için kritik ipuçları toplayacaktı. Peki yörüngedeki bu yalnız dedektif Mars hakkında bildiğimiz her şeyi ama her şeyi alt üst edecek ne gibi ipuçları buldu dersiniz? M G S'nin gönderdiği veriler var ya, bilim dünyasında resmen bir şok etkisi yarattı. Düşünün, gezegenin yüzeyinde sanki kurumuş nehir yatakları gibi görünen kanallar buldu. Bu ne demek biliyor musunuz? Mars'ın sadece soğuk, kuru bir çöl değil, geçmişte belki de akan sulara sahip olabileceği anlamına geliyordu. E, su demek ne demek? Hayat ihtimali demek. Bitmedi. Bir de Güney Kutbu'ndaki değişimler. Bu da Mars'ın öyle statik değil, dinamik bir iklimi olduğunu gösteriyordu. Ama durun, asıl bomba daha gelmedi. İşte o bomba buydu. Tüm bu bulguların içinde öyle bir tanesi vardı ki, sanki bilim insanlarının eline bir hazine haritası tutuşturulmuş gibiydi. Sadece tek bir keşif, gelecekteki bütün Mars görevlerinin rotasını yeniden çizecekti.
Ve o mineralin adı hematit. Şimdi dünyada bu mineral neredeyse her zaman suyun olduğu yerlerde oluşur. Hani göl yatakları olur, kaplıcalar olur, işte oralarda. M G S'in Mars yüzeyinde belli bir bölgeyi işaretleyip "Hey bakın burada devasa bir hematit yatağı var" demesi, bilim insanlarına adeta haritanın üzerindeki o meşhur X işaretini vermek gibi bir şeydi. Yani onlara diyordu ki, eğer Mars'ta yaşamın kimyasal parmak izlerini arıyorsanız, kazmanız gereken yer tam da burası. Artık gelecek nesil gezginlerin nereye ineceği belli olmuştu. Ama durun, M G S'nin görevi sadece bu muhteşem keşifleri yapmakla sınırlı değildi. Hayır. Aynı zamanda yüzeyde canla başla çalışan o küçük kardeşleri için de hayati bir destek rolü vardı. Şöyle düşünelim. Yüzeydeki o gezginler var ya, topladıkları o devasa miktardaki veriyi, yani o kadar veriyi doğrudan dünyaya gönderecek kadar güçlü antenleri yoktu. Peki ne olacaktı? İşte tam da bu kritik noktada yörüngedeki abileri M G S devreye giriyordu. Sistem o kadar zekiciydi ki Spirit ve Opportunity gibi gezginler topladıkları verileri yukarıya, yani yörüngedeki M G S'e gönderiyordu. M G S de çok daha güçlü antenleriyle bu verileri alıp, toplayıp, paketleyip milyonlarca kilometre ötedeki dünyaya, yani bizlere yolluyordu. Kısacası M G S resmen Mars'ın postacısıydı. Tabii her büyük kahramanın hikayesinde olduğu gibi M G S'nin de bir sonu vardı. Ama onun sonu aslında arkasında bıraktığı o inanılmaz mirasın sadece bir başlangıcıydı. Ve işte hikayenin belki de en etkileyici yanlarından biri. Bakın, bu uzay aracı sadece ama sadece iki yıllık bir görev için tasarlanmıştı. İki yıl. Ama ne oldu? Bütün beklentileri aştı, tam on yıl boyunca Mars'ın yörüngesinde tıkır tıkır hizmet verdi. İnanılmaz değil mi? Ve tam on yılın ardından Kasım iki bin altıda her şey bir anda bitti. M G S ile olan iletişim birdenbire hiç beklenmedik bir şekilde kesildi. Yörüngedeki gözümüz, kulağımız bir anda sustu. Peki ama ne olmuştu? Sonradan yapılan analizler gösterdi ki aslında her şey çok basit. Rutin bir güneş paneli ayarlaması sırasında olmuş. Küçücük bir yazılım hatası bataryalardan birinin aşırı ısınmasına yol açmış. İşte bu basit kaza on yıllık o muhteşem görevin sonunu getirmiş oldu. O halde akla şu kritik soru geliyor. doksanlardan kalma, yirmi yıldan daha uzun süre önce sonlanmış bu görevi bugün neden hala konuşuyoruz? Yani Mars Global Surveyor'ı bu kadar özel yapan şey neydi ki? Çünkü M G S sadece bir makine değildi. O yirmi yıllık o uzun aradan sonra NASA'nın Mars'a dönüş ateşini yeniden yakan bir meşaleydi adeta.
Onun o inanılmaz dedektifliği sayesinde Mars'ın geçmişinde suların aktığına dair en güçlü kanıtları bulduk ki bu da gezegende yaşam arayışını bambaşka bir boyuta taşıdı. Spirit ve Opportunity'ye işte tam da burası diyen bir kılavuzdu o ve onların dünyadaki sesiydi, elçisiydi. İşte bu yüzden Mars Global Surveyor, Kızıl Gezegenin asla ama asla unutulmayacak adsız kahramanıdır.